Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Çıktık oğlumla mantara buna. Bismillah. Yılın ilk mantarı. <laughs> Gel yavrum. Karaçam kanlayacağız hem de bununla. Arayınca bulunuyor. Çimenlerde. Ama toplu halde ta bulmadık. Toplu halde bulduğumuzda çekerim şimdi. İnşallah videom da güzel yansır arkadaşlar. Bazen telefon kendimle birlikte dönüyor. Çok küçük minnacık. Hadi yavrum. Üç kardeş bak al. Anam yavru, anam oğlum ezdim ya. <coughs> Al çok taze yavrum onlarda. Onlarda kurt murt yok. Gördün mü? Sağına soluna bakalım. Buluruz Allah büyüktü böyle böyle de.
Eldiven niye getirmedik bize?
Ben eldiven giymem ki sen kendini götürseydin keşke yavruya baksa ya. Tabii yağmur bir yağmur yağsın pıtır pıtır hep çıkar onlar.
Bu ne bakın? Değil. Bismillahirrahmanirrahim. Ay size kurban olayım. Size kurban olayım ben. Heh. Üç. Ah. Diken alanında arkadaşlar kimsenin ulaşamadığı yerlere. Bir de nemli yerler. Kurt var mı diye bakıyorum. Yok canlar. Kurt yok. Oğlum üç tane büyük buldum. Heh. Oy yoruldum. Yorulduk ama oğlum. Olsun. Bak bak arkadaşlar. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Ehe. Basıverdim yoksa. Şuralarda da var mı bakayım. Buralarda yok. Şuralara bakarım ben şimdi. Bu da elimizde bıçak falan yok. Balta var. Büyük balta. Bunun etraflarına iyice bakalım şimdi. İşte mantarımız. Böyle bakılıyor arkadaşlar bak. Böyle nemli nemli yerlere, bir de yukarı yukarı kabarık yerlere. Şş, bak mantar çürümüş bile.
Uşak dedi zaten abi aşağı tarafa gidin diye.
Yoldan aşağı mı geçin dedi. Ey yavrum. Dur yavrum, ay üç dört mantar buldum şurada. Geliyorum. Çimen de arkadaşlar. Çimen nerede? Bak bakın arkadaşlar, bak bak bak. Bak bunlar küçük bak. Ama çok şeyli. E, kurtsuz, lezzetli. Oğlum köpekler sana mı çokuyor?
Bilmiyorum anne, hadi gidelim.
Yanıma gel, yanıma doğru gel.
Köpekleri falan salmasın.
Salsınlar oğlum be. Köpek ne yapar? Yol, yola köpek ne yapar ya? Burası yol. Oğlum gel. Gel oğlum gel gel gel. Oğlum bıçağını al onları. Heh. Heh.
Şimdi şu, oğlum şurayı yavru. <laughs> Köpek ne satsın köpeği? Bir insan iki insan yok ki burada, herkes arıyor. Şimdi yavrum şöyle. Oğlum bak, gel oğlum, gel oğlum, gel oğlum.
Anne biz ufak
Gel oğlum.
ufakları bulacağız ya, bak büyüklerden olacağız ha.
Tam, şimdi bunlar da vazgeçilmez. Hiç kurtsuz çünkü. Rastgele ve dönüm işte. Bak burada da. Bıçağından alınmayınca kopuveriyor oğlum.
Al bıçağı.
Yok ben sana... Gel oğlum buraya. Gel oğlum. Şunları. Hadi oğlum bak işte. Yanında eşim eşi gördüğünü almışlar. Görmediğini ben gibi böyle. Çimenlere iyice bakalım oğlum, çimenlere. Köpek bir şey yapmaz, korkma. Baksana atmışlar. Ya eline geçen almışlar işte kısacası. Kovam nerede benim oğlum? Aa, baltam da orada mı? Tamam. Hadi oğlum.
Sana. Efendim.
<laughs>
Aleykümselam. He, nereden biliyorsun?
Hadi oğlum bakayım.
Ee, mantar topluyorum ya.
Hadi sen onları al oğlum, ben yine bakayım sağa sola.
Rastgele. Ya bir kova falan anca.
Gerçekten de rastgele.
Çok küçük bir de yani şeyden, ağaçtan çok insan var.
Çok taze, çok kurtsuz.
Herkes gelmiş ya.
Ve oğlum varken korkmam ki. Benim oğlum çok cesaretli maşallah.
Büyük kova değil, normal yol kovası yok mu? Nerede? He. Abi taş ocağı var ya. Ya bilmiyorum ben.
Oğlum
Enes konum attı. Enes'in attığı konuma göre geldim yani.
çok çeşit mantarlar var arkadaşlar ama bunlar yenmez, şey yapmaz. Biz kanlıcaya bakıyoruz sadece.
Çok küçükler. Ya bir de dediğim gibi ağaçtan çok insan var yani.
Mantardan çok oğlum.
Söylüyorum abi. Söylemiyorum. Oldu.
E yavrum. Bu tarafında kanlıcası çok güzel oğlum, etli. Bu tarafında kanlıcası çok güzel, etli kanlıca. Hı hı. Oy saçıma yapıştı. İki oldu. Şu üç oldu. De başımda şey tutma. Bu kanlıcam bakayım değil. Bunu ezmişim. Evet benim sevgili arkadaşlarım. Ee, daha da talihsiz bir şey başıma geldi. O anda ar- arkadaşlar şarjım bitmiş. Telefonum çekmiyordu. Biz oğlumla kapış kapış iki saatin içinde aşağı yukarı on beş yirmi kilo yakın mantar bulduk. <laughs> Biraz yorulduk ama değdi arkadaşlar. Bakın karaçam kanlıcasından tutun sarıçam kanlıcasına kadar. Kanlıcaya merhaba dedik ama arkadaşlar çekerken e, toplarken size çekemediğim için çok üzgünüm. Gerçekten arkadaşlar şar, e, şarjım bitmiş. Oğlum bir de otur da ayıtladı onları. Şimdi arabamıza binip <clears throat> Karabük'teki oğlumun evine doğru geliyoruz arkadaşlar. Yani yaklaşık bunu üç dört saatte falan bulduk değil mi oğlum bunu?
üç dört saat falan olur.
dört saatte falan bulduk arkadaşlar. Yaklaşık şu bir on kilo var. beş kilo da bolsa on beş kilo.
İyi tamam. Geliyor zaten aşağıdayız.
on beş, on beş, beş, yirmi kilo, yirmi yirmi iki kilo mantar vardır arkadaşlar burada.
Kapının önündeyiz.
Şimdi beni oğlum e, gelinim evinde yemek falan yiyeceğiz. Ondan sonra köye bırakacak. Artık köyde ne yapacağımıza karar vereceğiz arkadaşlar. Benim sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Satiye ablanızın mantarları nasıl canlar? Çok güzel değil mi? Arkadaşlar rastgele verdi. Allah'ın izniyle dün oğlumla güzel bir mantar avına çıktık. Vallahi canlar, köyümden yeni e, Yenice Yamaç köyünden Karabük'e otobüsle geçtim. Karabük'ten oğlum terminalde beni aldı. Oradan da arkadaşlar gittik. Kastamonu'ya on beş kilometre kala bir yere gittik arkadaşlar. Araç'ın ormanlarına. Kastamonu ilçesi Araç'ın ormanlarına canlar. Oradan bu güzel mantarları bulamadık bulamadık. Sonradan bulduk arkadaşlar. O arada da benim telefonum kapandı mı canlar? Telefonumun e, şarjı bitti sandım. Meğerse telefonum kendi kendine kapanmış. E, Ben de şifresini bilip de açamadım onu orada. Oğlum da koşa koşa benle iddia ederek toplarken e, şey yapmadı, açamadı. Şifresini bilmiyorduk çünkü. Artık oğlum babasını aradı. Baba dedi annemin telefonu kapandı. Şifresi onda var, Allah razı olsun. Eşim takip ediyor ben öyle şeyleri. Şifresini açtık ama mantarları toplamış olduk. Olsun dedim oğlum. Zaten toplandığı belli. Çirkinlik şeyleri belli. Baksanıza siz onlara ablaları. Arkadaşlar şöyle benim ev kadar bir yerden bulamadık bulamadık. Oğlum dedim şu çamların arasına girelim yukarı. Oraya bir girdik arkadaşlar. Oğlumla şu kovalara şu kovalara ikişer kova topladık. Anne dedi sat. Fazlasını sat dedi. Ben seni gene götürürüm dedi. Yavrum e, Allah cümlenin evladıyla Yaradan Allah hani derler ya evlat baş tacı, ayaklarına taş gözlerine yaş değmesin diye. Ben seni tekrar götürürüm anne dedi. O zaman daha çok güzel çekimler yaparsın dedi. Öyle geldik arkadaşlar. Geldik, gelinim yemek filan hazırlamış. Mantar kızarttık. Ama derin gerçekten bebeğimiz, huysuz bir bebeğimiz var. Duymuyor canlar. Ben dedim mantarı falan çeker oğlum dedim. Ben dedim arkadaşlarıma nasıl kavrulduğunu filan dedim anlatır anlatır şey yaparım. Siz hiç üzülmeyin. Oğlum tekrar beni eve götürüverdi arkadaşlar. Gitti yavrum. Ben de mantarımı dedim güzel bir temizleyeyim. Ee, köylü, köye dedim arkadaşlar birkaç kişiye. Keyifleri bilir. Et bu et. Gitsinler. yüz on kilometre yol gittik. yüz on kilometre yolda yolu aşağı yukarı bin bin beş yüz lira para harcadık. Gitsinler görsünler toplasınlar da mantar neymiş? Neredeymiş? Ee, yeni şey Zonguldak'ın pazarı arkadaşlar. Çarşamba pazarına hem satarım hem size video çekerim canlarım benim. Sak Satiye ablanız sadece bağ bahçe bak neler yapıyor onu da görün. Onu da görün arkadaşlarım. Şunun güzelliğine bak arkadaşlar. Biraz toprak şey susuz. Kurak arkadaşlar. Yağmur yağmayınca tekrar gitmem. Eğer yağmur yağarsa güzel biter. Yağmur yağmazsa bak beni buradan izleyen, e, dinleyen kardeşlerime de şey hani e, kesinlikle gitmesinler. Ha, yağmur yağmayınca değmiyor çünkü. Yol parasına, mazot parasına değmiyor arkadaşlar. Çünkü gittiğimiz yer gerçekten çok uzak bir yer. Şuna bak arkadaşlar. Gerçekten. Bunun toplaması var ya, e, psikoloji hastası olun. Hani şöyle anlatayım size arkadaşlar. Muhabbet sohbet ediyoruz. Psikoloji, on tane psikoloji ilacı alın.
Hasta olun, ormana gidin, bunu toplan, kesinlikle bir daha o ilacı kullanmazsınız. O kadar bunu toplaması zevkli oluyor arkadaşlar. Bağıra çağıra, oğlumla sanki yanımızda, etrafımızda birileri varmış gibi oğlumla kapı çalıyor. Oğlum buraya gel, oğlum buraya gel. Ama toplarken onu çekseydim arkadaşlar. Böyle bol mantar bir tane önüme gelir mi bilmiyorum. Yani çok iyi olacaktı. Buradan Şerif'ime selam gönderiyorum. Ankara, Alm-, şeyde, Almanya'da mantar topluyor her gün. Ama onun sepeti küçücük be. Benimki öyle miydi? Araba doldu benim, doldu. Buradan beni kanal olan kardeşlerime selam gönderiyorum. Buradan beni izleyen herkese selam gönderiyorum. Buradan beni kanalı olmayıp da takip eden e, sevgili arkadaşlarıma, dostlarıma, evlatlarıma, bacılarıma selam gönderiyorum. Şimdi birazını eşim Mustafa zaten dünden beri deli oldu. Bunları gö- gösterdik gösterdik attık, gösterdik gösterdik attık, deli oldu. Kızıma, eşime, artık ondan sonrasını arkadaşlar beş altı kilosunu yalan yok satacağım. Çünkü araba paramın birazı çıkması lazım. <laughs> Böyle canlar. Şunu ben bir güzel ayırayım, temizleyeyim. Temizleyip de bir şey yok. Çam dalları arkadaşlar. Zaten Ozan bunlarını kesti. Şuna bakın ablalar, işine bakın, şuna bakın, şunun güzelliğine bakın. Bizim buralarda yok bu sene arkadaşlar. Daha olmadı da. Bizim ormanlarımızda yok. Geç mi olacak? Bu sene olmayacak mı? Çünkü sene senesini tutmuyor. Bazen olmuyor. Böyle canlarım benim. Şimdi ben bunu bir güzel temizleyeyim. Satiye ablanızı bol desteklemeyi unutmayın. Oldu mu canlar? Canlar, ayırdım, temizledim. Bak yine de arada komşun ama o kadar olacak. Bir kasa bunu kasaya. E bunu eğer satabilirsem bunu satacağım arkadaşlar. Bunu şöyle eşim küçük seviye, kızım küçük seviye değil. Bunları e, yemeğe ayırdım. Bu işte on kilo vardır arkadaşlar, fazla değil. Bunu da ablam Ayşe'ye ayırdım. Ee, iki kızartımlık kadar da böyle hani alttı üstü oluyor, kırıkları falan oluyor. Eve onu suya bıraktım şimdi canlar. Onu da haşlayıp buzluk yapacağım. Bu iki poşeti buzluğu koyuvereceğim arkadaşlar. Yağmur yağsın. Ayakkabılar görünüyor. Yağmur yağsın. Allah'ın izniyle böyle mantar videolarım gelecek. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Satiye ablanızın e, azimini görüyorsunuz.